Heroooooo, selam, merhabalar. Ben Doğa. Bugün yeni bir projeye başlıyoruz. Oje projesi. Proje oje. Oje proje, evet. İsim konusunda önerileri açığım. Şimdi şöyle ki hem oje koleksiyonumu göstereceğim. Zaten birkaçını sormuştu. Ben de böyle bir yani ojelerimle ilgili bir proje yapmam gerektiğini düşünüyordum. Çünkü birazcık sadeleştirmem gerekiyor oje koleksiyonumu. Ve renkli kozmetiği düşündüğümüz zaman oje herhalde birçoğumuzda en çok sayıda olan ürünlerden biridir diye tahmin ediyorum. Çünkü ucuz. <laughs> Dolayısıyla ve güzel. İnsan böyle alıp alıp duruyor. Ama gerçekten hani fark ettim. Şimdi birazcık baktım, hani bu projeden önce projeyi hazırlarken birazcık baktım ojelerime. Hakikaten bir elden geçmesi gerekiyor. Bir sürüsü zaten şu anda sürülebilecek durumda bile değiller. O yüzden de hem oje koleksiyonumu göstereyim dedim, hem de projeye başlıyorum. Tabii ki de siz de katılabilirsiniz bu projeye. Çok kolay bir proje. Ama şöyle, elinizde gerçekten çok fazla oje varsa proje kurallarını birazcık değiştirin derim. <laughs> Ojelerimin hepsinden bahsedeceğim. Hepsini tek tek göstereceğim size. Ama önce kurallardan bahsetmek istiyorum. Bir kere benim amacım bu projede şu: ne zaman yeni oje alacağımı belirlemek. Yani bu projenin kurallarını yerine getirdiğim zaman bir tane yeni oje alabiliyor olacağım. Nedir o kurallar? Hemen ondan da bahsedeyim. Böyle ojelerimin hepsini swatchladım. Yanlarına da isimlerini yazdım. Bu ojelerin her birini, bu arada bir tanesini ofiste bırakmıştım. Burada bir tane kırmızı, onun yerini boş bıraktım. Onunla birlikte tam 31 tane ojem var. Yani bu 31 ojenin 31'ini de birer kez kullanmam gerekiyor yeni bir oje alabilmek için. Ve sadece bu kadar da değil. Aynı zamanda bir ojeyi de elimden çıkartıyorum. Eskidiği için olabilir, sevmediğim için olabilir ya da bitireceğim. Hani bitiriyorum ve elimden çıkartıyorum. Yani koleksiyonumdan bir oje çıkarttığımda ve bu ojelerin hepsini birer kez kullandığımda yeni bir oje alma hakkım oluyor. Yani birazcık uzun vadeli olacak ama bence uzun vadede gerçekten güzel bir oje koleksiyonum olacak diye düşünüyorum. Biliyorum yani 31 tane ojeyi birer kez kullanmak normalde çok zor. Ama şimdi diyeceksiniz ki nasıl bu kadar? Hani 31 ojeyi birer kez kullansan her gün farklı oje sürsen bir ay sürer. Değil. Çünkü ben her zaman, hatta videolarda dikkat etmişsinizdir, çoğunlukla zaten aynı anda 2-3 tane oje sürüyorum. Mesela bugün de tırnaklarımda bir eflatun ve bir mor oje var. Onları mesela artılarını koydum bile. Onları birer kez kullanılmış saydım. Artık 29 taneyi kullanmam gerekiyor. Şimdi öyle olduğu için ben hep aynı anda 2 veya 3 oje kullandığım için Kolay olacak benim için. Ya da mesela her bir tırnağınıza farklı bir tane sürerseniz gene onlara da artı koyabiliyorsunuz. Yani o kadar da değil. <laughs> Bütün 10 tırnağınızın onunla da hepsini sürmeniz gerek, öyle bir şey değil. Ama mesela tek renk kullanıyorsanız ben derim ki kuralları birazcık daha esnetin. Mesela deyin ki 5 tane ojeyi kullandığım zaman, 10 tane ojeyi kullandığım zaman öyle bir şey yapın. Ben çünkü kendimi biliyorum. Ben bir sürdüğüm zaman ya 2 tane ya 3 tane, bazen 5 tane oje sürüyorum aynı anda. O yüzden benim için kolay olacak. Okey miyiz? Okeyiz. O zaman hemen oje koleksiyonuma geçelim. Öncelikle pastelle başlayacağız. Şöyle swatchlarını göstersem herhalde sizin için de, ya tabii ki beyaz kağıdın üzerinde duruşuyla tırnaktaki aynı olmaz tamam ama yani <laughs> elimizden gelen budur. Elimde pastelin 88 numaralı böyle bir ojesi var. Şu en üstte swatchladım. Yani bu böyle çok nasıl duruyor biliyor musunuz bu oje tırnakta? Şeffaf gibi. Baya hani French'in altına sürülen oje var ya, onun gibi duruyor ilk katta. Öyle de çok güzel duruyor ama o zaman da tırnaklarınızın gerçekten çok bakımlı olması gerekiyor. Yani şöyle mesela sarı falansa eğer o çok oje sürmekten onu belli ediyor. Ama hakikaten böyle motosiklet geçti. <laughs> Böyle bembeyazsa o zaman güzel. İkinci katta böyle birazcık gri olmaya başlıyor. Ben bayağı kullandım. Az da kaldı. Gerçekten yani güzel güzel güzel. <laughs> Pastelden gene 249 numarada var. Şuradaki şöyle çok tatlı sedefli bir oje. Gerçekten benim çok sevdiğim bir oje. Yaza aslında daha uygun ama gene de kışın da kullanılır. Bir de mesela kırmızıyla beraber çok güzel oluyor. İşte ben çok yapıyorum işte. Mesela 4 tane tırnağıma kırmızı sürüyorum. Bir tanesine bunu sürüyorum. Acayip güzel oluyor. Sonra pastelin aslında tam okuyamadığım 213 numara gibi geldi bana. 213 numara yazdım ama zaten eski bir seriden 3. sıradaki şu sarımsı yeşilimsi böyle lim rengi gibi olan bu pastelin Hello Summer diye bir koleksiyonu vardı. Zaten limitli sayıdaydı, bitti. Oradan da ve de çok güzel. Ben bunu yani 2 senedir, belki 2 sene önce yazın almıştım sanırım. Ya da yazdan birazcık sonra. Ya bayağıdır elimde. Yapısında hiçbir değişiklik yok. Gerçekten pastelin bütün ojeleri değil belki ama çoğu ojesi inanılmaz dayanıklı oluyor. Ben pasteli o yüzden gerçekten çok seviyorum. Aynı zamanda bildiğim kadarıyla bu ojelerde three free, three free yani <laughs> three free denen bir şey var. 3 tane çok zararlı maddenin bulunmadığı ojeler. Yani three free ojeler. Aa, söylemesi çok zor ya. <laughs> Three free ojeler deniyor onlara. Mesela pastel o markalardan bir tanesi diye biliyorum. Devam edelim. Şimdi 93 numarayla devam edeceğim. 93 numara şuradaki aşırı güzel mavi renk. Bana kalırsa en güzel ojelerimden bir tanesi. Gerçekten aşırı başarılı. Çok çok güzel.
Tam böyle bir bebek mavisi ve hakikaten kullanmayı çok sevdiğim bir oje. Böyle tek tek biraz sıkıcı olacağına karar verdim. O yüzden de hemen size şimdi 17, 228 ve 28 numarayı göstereceğim. Bu 28 numaradan da çok emin değilim. Silinmiş numarası 28 gibi geldi bana ama şöyle göstereyim. Şuradaki üçlü. 17, 228 ve 28. Hakikaten çok güzel ojeler. Zaten pastelin kırmızıları acayip güzel. Şimdi gelelim Rimmel London'a. Rimmel London ojelerini ben gerçekten çok seviyorum. Kullanması çok kolay. Bir de serisine göre mesela bu 60 Seconds dedikleri 60 saniyede kuruyan bir serisi var. Ondan sonra Professional Finish bilmem ne falan filan bu var. Bu çok kalıcı. 10 güne kadar dayanacağını söylüyorlar. Hiç 10 gün tutmadım. Ama gerçekten kalıcı yani. Bir de böyle French yapmak için çıkarılmış. Bendeki mesela birinci aşaması, ilk aşaması falan filan. Neyse, <laughs> bunların da size şöyle göstereyim. Şurada Rimmel London'ınkiler. Bunlardan işte şimdi bu güncellemede elimden çıkaracağım ojeyi de görmüş olacağız. Hemen onu göstereyim. Rimmel London'ın bu 408 numaralı Rock and Red isimli ojesi vardı bende. Çok uzun süredir elimde. Bayağı da kullandım. Acayip <laughs> kötü olmuş. Yani öyle aseton karıştırılıp göstereyim mi fırçasını? Kurtarılacak gibi değil. Şuna bakar mısınız? Çok çok kötü. İşte bu güncellemede, bu giriş aslında, giriş videosunda, projenin başlangıcında bunu elimden çıkartıyorum. Dolayısıyla benim sadece önümde yapmam gereken bunların hepsini birer kez kullanmak kalıyor. Ondan sonra kendime yeni bir oje alabiliyor olacağım. Bu gidiyor. Diğer Rimmel London ojelerimi de hemen hızlıca göstereyim. Bir tanesi 93 numara Caramel Nude isimli olan, gerçekten çok güzel bir nude ama French'le olan bağlantısını çözemedim. Öyle direkt hani birinci aşama olarak sürdüğünüzde çok koyu görünüyor ama sadece bu ojeyi kullandığınız zaman eliniz inanılmaz böyle manikürlü gibi çok bakımlı gözüküyor. Gerçekten çok başarılı. Bir de çok sevdiğim 460 numaralı Limelicious isimli böyle bir yeşil var. Ben gerçekten böyle renkleri zaten çok seviyorum. En çok sevdiğim böyle yeşiller, maviler. Bir de 400 numaralı Blue Vogue isimli çok böyle koyu, yani bir lacivert. Bana koyu renk oje pek fazla yakışmıyor. O yüzden böyle çok nadiren elimde koyu renk oje oluyor. Bunlar bir tanesi de o. Şimdi geliyoruz Sephora Collection ojelerime. Benim bu hem Sephora Collection'ın eski koleksiyonundan, yani eskiden Sephora Collection ojeleri böyleydi. Sonradan böyle yumurtaları yapmaya başladılar. Elimde toplamda 5 tane var. Hemen onların da size swatchlarını bir göstereyim. Şurada Sephora, Sephora, Sephora yazanlar.
Böyle baştan aşağıya bu şekilde. Birazcık bahsedeyim. Şimdi eski koleksiyondakiler zaten artık satılmıyorlar ama bu renkler hala vardır muhtemelen. Ben de bir 64 numarası var. Böyle gümüşümsü çok güzel bir renk. Bu da gene mesela kırmızının yanında çok güzel oluyor. Bir de L16 isimli bir mavisi var. Gerçekten bu ikisi de çok güzel ve çok eski olmalarına rağmen hala yapılarında hiçbir bozulma yok. Ya şu birazcık evet ama bu mavi hala inanılmaz akışkan ve Sephora'nın ojelerinin her zaman böyle fırçası çok kalındır. Gerçekten sürümü de çok çok kolay. Ben çok seviyorum Sephora Collection ojelerini ama bunu gene önceden de söylemiştim. Bunlar 5 mililitrelik ojeler. Pastel normalde 13 mililitre mesela. Öyle karşılaştırın. Ve ne kadar bayağı pahalılar. 50 lira falan oldular galiba şu an. Bilmiyorum. Yani ojeler çok güzel. Sürümü çok kolay, kalıcı, tek katta rengini veriyor vesaire ama pahalı yani, gerçekten pahalı. Diğer 3 tanesini ben bunları <laughs> videolarda çok kullanıyorum ve zaman zaman siz de soruyorsunuz. Bunlardan bir tanesi, yani aslında yazdım da isimlerini bunların. Cookie Break isimli olan. Bu böyle grimsi bir nude. Gerçekten çok çok başarılı bir renk. Diğeri çok küçük yazıları. Rose Bouquet isimli çok tatlı bir pembe. Yani böyle gül kurusu gibi çok güzel bir renk gerçekten. Ve her mevsime oluyor bu. Ve son olarak Gold Fever benim gerçekten en sevdiğim ojelerimden bir tanesi. Yani sadece Sephora Collection içerisinde değil, genel olarak çok tatlı bir renk. Elimde iki tane Sally Hansen var. Onları da hemen size şöyle göstereyim. Bir tane mavi ve bir tane mor. Mor olan zaten bugün tırnaklarımda olan. Ojelerim aslında bayağı bozuldular ama yani şöyle hani yani evet bozuldular. <laughs> Şöyle göstereyim. Bu mor olan Sally Hansen'ın Complete Salon Manicure isimli serisinden 470 numara Purple Pulse. Gerçekten çok güzel bir mor bu arada. Benim elimdekiler şu anda bozulduğu için pek görünmüyor ama ya böyle ilk sürdüğümde sürekli tırnaklarıma bakıyordum. O kadar parlak ki, o kadar güzel bir mor ki. Ve benimki bozuldu ama hakikaten hemen bozdum yani. Normalde çok çabuk kuruyorlar. Çok başarılı. Sally Hansen ojeleri zaten çok güzel. Şu rengi yani oradan ne kadar görünecek bilmiyorum ama inanılmaz güzel bir renk ya. Yani kesinlikle öneririm ama asıl benim sevdiğim Sally Hansen ojeler bu işte Hard as Nails Extreme Wear olanlar. Bu seri yani. Ki bu mavi de gerçekten çok güzel bir mavi. Bunun numarası da 130 Blew Me Away. Çok çok güzel. Bunlar birazcık daha öbürlerine göre daha akışkanlar, böyle daha sıvılar. Fırçası da daha ince. Aslında öbürünün sürmesi daha kolay ama eğer mesela daha küçük, daha dar tırnaklarınız varsa bunu daha çok seversiniz.
Gerçi şu an Sally Hansen ojeler ne kadar oldu acaba? <laughs> Bir tane Calyon'un 228 numaralı ojesi var elimde. Onu da şuraya bir yere swatchlamıştım. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok severek kullandığım bir oje. Calyon ojelerle ilgili şunu söyleyebilirim ki gerçekten çok inanılmaz güzel sürülüyorlar. Belki kullandığım en kalıcı oje, yani en uzun süre hiçbir şey olmadan duran oje ama kurumuyor. <laughs> Yani çok uzun sürede kuruyor. Bir başka oje de gene çok sık kullandım ve gene aslında videolarımda görebileceğiniz bir oje. Skin Food. Buraya tek kat bu arada sürdüğüm için çok fazla belli olmuyor. Şuradaki yeşil. Skin Food'un 6 numaralı ojesi ama ben bunu artık bulamıyorum. Sanırım artık satılmıyor. Önceden aldığımda da Trendyol'dan almıştım diye hatırlıyorum. Ya da hepsi burada, yani öyle bir yerden almıştım. Gerçekten çok güzel, böyle hem değişik bir renk hem de sürmesi çok rahat bir oje. Şişesi falan da çok tatlı. Ama artık bulamıyorum. Eğer bildiğiniz bir yer varsa bana da söyleyin. Yok. Bir de elimde Essence'ın bu son çıkarttığı Gel Nail Color serisinden 19 numaralı Don't Leave Me var. Bundan hatta direkt böyle sürüp bahsetmiştim. Şurada Essence 19 yazan göreceksiniz. Şuradakiler. Pıtı pıtı pıtı. Bu gerçekten inanılmaz güzel bir renk. Böyle isimleri falan da ya bu koleksiyona ben bayıldım. Hatta hani dedim ya böyle yeni bir oje alacağım diye bu hedeflerime ulaştıktan sonra. Bu aynı seriden alabilirim. O aklımda var. Gerçekten çok tatlılar. Yani sürümü de çok kolay. Tek katlı rengini veriyor. Aynı zamanda bunun içerisinde de böyle zararlı birkaç tane madde yok diye yazıyor sitesinde. O açıdan da iyi ama çok kalıcı değiller. Yani eğer ki böyle çok sevmiyorsanız hani 2 günde bir falan ojenizi değiştirmeyi, çünkü ciddi ciddi yani 3. gün çok net artık hani üstünden tırnağınızı falan görmeye başlıyorsunuz. Üzerinden soyulmaya başlıyor. Ama hani çok sık oje değiştiren bir insansanız bunları bence çok seversiniz. Bir de elimde böyle ojelerin üzerine kullandığım böyle simli, glitterlı falan iki tane ojem var. Bunlardan bir tanesi Wet n Wild'ın Mega Rocks diye bir serisi vardı. Bu koleksiyondu yani. Koleksiyon içerisinde oje de vardı. Çok eski ve geçti gitti bitti yani. Getting Amped isimli olanı. Böyle içerisinde gümüşlü, siyahlı kocaman kocaman glitterlar var. Ve gerçekten böyle özellikle koyu renklerin üzerine de çok güzel oluyor. Beyazın üzerine de çok güzel oluyor. Kendi başına da çok güzel oluyor. Hakikaten çok başarılı. Bu böyle görünüyor ama aslında içerisinde çok çok az kaldı. Ya swatch'undan pek fazla bir şey anlayacağınızı <laughs> zannetmiyorum ama göstereyim. Şu aşağıda.
Böyle yani. Bunu ben hatta muhtemelen mesela yakın bir zamanda bu da bitti diye gider. Bir diğeri gerçekten en sevdiğim oje. En, en, en sevdiğim oje. Bütün dünyada. <laughs> Inglot'un 233 numaralı bu harika glitter'ı o kadar güzel ki. Ve ya gene swatch'unu göstereyim ama çok belli olmayacak. Yani bu swatch'lar bu ojenin hakkını vermiyor bence. Şimdi ben bu ojeyi nasıl aldığımı anlatayım. Bir tane arkadaşımla Inglot'ta alışveriş yapıyoruz. Tam böyle kasaya geldik. İşte ödeyeceğiz aldıklarımızı. Oradaki görevli post cihazını böyle numaraları tuşlamaya başladı. Açık renkli bir oje sürmüş. Bazı tırnaklarında da bu var. Ya orada böyle hani inanılmaz bir de ışık oluyor ya öyle mağazalarda. O kadar güzel görünüyordu ki parıl parıl, gerçekten inanılmaz güzel bir oje ya. Çok çok güzel bir oje. Inglot'un ojeleri de çok pahalı ama yani mesela bunu gene tekrar almayı düşünürüm. Hani bu kadar oje içerisinde kesinlikle tekrar alacağım dediğim bir tek bu var. Ve son olarak bir de elimde OPI'nin ojeleri var. Ben OPI'yi çok seviyorum. En sevdiklerim hatta pastel ve OPI'nin ojeleri. Eskiden internetten gene böyle indirimde kampanyalar oluyordu işte, ne bileyim 3 alana bir bedava vesaire vesaire. Öyle öyle alabiliyordum ama şu anda hem çok fazla bulamıyorum hem de çok yüksek fiyatlılar. O yüzden yani kalan sağlar bizimdir. <laughs> Şöyle üçerli üçerli göstereyim. Bir de OPI'nin ojelerinin isimleri gerçekten çok güzel. Bu dümdüz badana beyazı olan Suzy Chases Portuguese isimli olan bir tane beyaz var elimde. Bir tane sarı var. Bunun adı da I Just Can't Copacabana isimli bir sarı. Gerçekten OPI'nin ojeleri inanılmaz böyle acayip opaklar. Çok güzel renk veriyorlar. Yani bu sarıyı bile, ki normalde sarı mesela pastelin sarısını da kullanıyorum. 3 kat falan sürmek gerekiyor göründüğü rengi alabilmek için. Bu öyle değil yani. Tek katta bile veriyor da gene bir ikinci kata ihtiyaç duyuyor. Bir de elimde böyle Glitzerland isimli simli böyle çok güzel görünen ama böyle hani topper gibi değil bu. Üstüne sürmelik değil. Kendi başına var olan bir oje. Bunu ben mesela hakilerle kullanmayı çok seviyorum. Kırmızıyla da güzel oluyor ama özellikle böyle koyu yeşil haki çok çok yakışıyor yani. Çok güzel oluyor. Diğer üçlü galiba en sevdiğim üçlü. Bugün tırnaklarımda olan <laughs> bu Do You Lilac It isimli olan bu tırnağımdı bugün. Gerçekten çok güzel bir oje. Bu da aynı şekilde zaten çok sevdiğim bir renk ama yani oje olarak da çok güzel. Yine favorilerimden bir tanesi Closer Than You Might Belem diye böyle mavi bir oje.
Red Vival City isimli böyle de bir turuncu var elimde. Son iki tane ojem de We Seafood and Eat It isimli böyle çok tatlı bir pembe. Birazcık böyle yani sürdüğüm zaman hakikaten gözüküyor yani. Kilometrelerce öteden <laughs> gözüken bir pembe. Bir de Black Onyx isimli siyah bir ojem var. Tek siyah ojem de zaten bu. Bunları da şöyle listelemiştim zaten. Onu da size göstermiş olayım. Şu aşağıdakilerin hepsi. Bu boş bıraktığım yerde benim bir tane de gene OPI'den bordo bir ojem var. Ama onu ofiste bırakmıştım. O yüzden onun <laughs> yerini boş bıraktım. Onu da yazacağım. O da gene projenin içerisinde olacak ve bitirdim. <laughs> Bütün ojelerimi de göstermiş oldum ve proje ojeye başladık. Tekrar böyle en baştan bir hemen kısaca kuralların üzerinden geçmek istiyorum. Böyle bütün ojelerimi listeledim. Bir sonraki güncellemeye kadar bunların hepsini birer kez kullanmam gerekiyor. Bugün elimde iki tane Sally Hansen'ın 470 numarası ve OPI'nin Do You Lilac It vardı. Onların yanına artılarımı koydum. Kullandıkça böyle yanlarına artı koyacağım. Bütün hepsini kullanmayı bitirdiğim zaman ve koleksiyonumdan bir tane oje çıkarttığımda, tabii ki bu arada siz de katılabilirsiniz bu projeye. Ne yapacaksınız? Koleksiyonunuzdan bir tane ojeyi çıkartacaksınız. Artık arkadaşınıza hediye edebilirsiniz, satabilirsiniz, atabilirsiniz ya da bir sonraki güncellemeye kadar bitirebilirsiniz. Böyle bir hedef de koyabilirsiniz ki bence çok daha iyi olur. Ve aynı zamanda ben şimdi hepsini birer tane kullanma hedefi koyuyorum. Ama mesela sizin elinizde 60 tane oje varsa o zaman yani birer kez kullanmak çok zor olacaktır. Ya da mesela sadece tek renk oje sürüyorsanız her seferinde daha az varsa gene çok uzun sürer yani her bir ojeyi tek tek kullanmak. O yüzden mesela siz belli ojeleri yani 5 tane oje seçip onu kullanacağım da diyebilirsiniz. 10 tane kullanacağım da diyebilirsiniz. Ya da toplamda mesela ben 10 kez kullanacağım diyebilirsiniz. Atıyorum bir ojeyi 5 kez kullanırsınız, 5 ayrı oje kullanırsınız. 10 kez kullanma hedefinize ulaşabilirsiniz. Hani bu hedefleri mutlaka değiştirebilirsiniz elinizdeki oje sayısına göre. Ama bence çok eğlenceli bir proje olacak ve gerçekten yani ojeler, evet mesela far tabii ki çok seviyoruz. Ne bileyim rujları da bilmem neleri de. Ama ojelerin de çok böyle kendince ayrı bir şeyi var yani böyle eğlenceliler. Bence çok eğlenceli bir proje olacak. Umarım siz de katılırsınız. Eğer katılırsanız aşağıya mutlaka yorumları yazın. Hatta hedeflerinizi yazın, projenin kurallarını değiştirdiniz mi onlardan bahsedin falan filan. Aynı zamanda ben şimdi bu hedeflerime ulaştığımda yeni bir tane oje alacağım ya hani. Eğer ki böyle önermek istediğiniz oje varsa gene onu da yorumlara aşağıya yazarsanız çok sevinirim. Ve yeni bir Instagram hesabım var. Ecem Doğa Çolak şeklinde çok yaratıcı da bir ismi var. Onu da takip ederseniz çok çok mutlu olurum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.